Bugün astrolojinin en dinamik, en e, enerjik ve belki de en deli fişek grubunu, yani ateş grubunu masaya yatırıyoruz.
Evet, Zodyak'ın kıvılcımları diyebiliriz onlara.
Aynen. Eğer hayatınızda bir koç, aslan veya yay varsa ya da siz bu burçlardan biriyseniz bugün konuşacaklarımız tam size göre. Bu insanlar hani girdikleri her odayı aydınlatan o enerjinin ta kendisi.
Kesinlikle öyle. Ateş, astrolojide sadece enerjiyi değil, aynı zamanda şey, yaşam gücünü, iradeyi ve başlangıçları sembolize eder.
Hı hı.
Zodyak'ın ilk burcu Koç'un bir ateş burcu olması da tesadüf değil. O, ben varım diyen, hayatı başlatan enerji. Ama tabii bu enerji kontrolsüz olduğunda bir orman yangını gibi yıkıcı da olabilir.
İşte tam da bu noktadayız. O yüzden o kilit soruyu soruyoruz. Bu yerinde duramayan, bu tutkulu enerjiyi kim dengeleyebilir?
Kim dengeleyecek? Evet.
Bu ateşi söndürmeden, hatta daha da körükleyerek ama ortalığı da yakmadan kim tutabilir? Analizimize dalmadan önce hemen şunu da bir hatırlatayım.
Lütfen.
Eğer bu genel yorumların ötesine geçip kendi ilişkinizin astrolojik sırlarını, yani bir nevi kadersel mi yoksa geçici bir heves mi olduğunu merak ediyorsanız, katıl butonundaki kişiye özel doğum haritası ve ilişki analizi seçeneklerine bir göz atın derim. Çünkü her ateşin yanma şekli farklı, değil mi?
Çok yerinde bir hatırlatma. Çünkü ateş grubu burçlarının ilişkileri kaynaklarda da belirtildiği gibi Luna Park'taki bir hız trenine benzer.
Harika bir benzetme.
Heyecan verici, adrenalin dolu ama bir o kadar da öngörülemez. Bugün bu öngörülemezliğin içindeki denge noktalarını ve o dengeyi sağlayabilecek potansiyel partnerleri inceliyor olacağız.
Harika. O zaman ilk kıvılcımı çakanla başlayalım. O korkusuz savaşçı, Koç. Elimdeki notlara göre Koç, karşısında mızmızlanan, sürekli sorun çıkaran, enerjisini aşağı çeken birini asla istemiyor.
Mümkün değil.
Onun hızına ve cesaretine ayak uyduracak biri lazım. Peki bu kadar güçlü, önce ben diyen bir enerjiyi kim dizginleyebilir? Ya da belki de doğru kelime dizginlemek değil.
Kesinlikle değil. Dizginlemekten çok ona yön vermek, o ham enerjiyi biraz daha e, rafine etmek diyebiliriz.
Hah, evet.
Bu noktada da elimizdeki veriler net bir şekilde hava grubunu işaret ediyor. Özellikle de terazi ve ikizler.
Zıt kutuplar yani.
Tam olarak. Buradaki dinamik çok ilginç. Koç'un yönetici gezegeni Mars, yani savaş tanrısı. Terazinin yönetici gezegeni ise Venüs, yani aşk ve diplomasi. Bu ikisi zodyakta birbirinin tam karşısında durur. Hani o zıt kutuplar birbirini çeker klişesi var ya.
Evet.
Astrolojideki en net örneğidir. Terazinin o diplomatik, zarif yapısı, Koç'un zaman zaman kaba olabilen enerjisini yontar adeta. Koç, hadi şurayı yakıp geçelim dediğinde, terazi dur bir saniye, belki kapıyı kullanabiliriz diyerek dengeyi sağlar.
Bu mükemmel denge kağıt üzerinde harika duruyor ama yani gerçek hayatta terazi sürekli arabulucu olmaktan, koçun arkasını toplamaktan yorulmaz mı?
Yorulabilir.
Ya da koç sürekli frenlenmekten sıkılıp terazinin bu diplomasisini bir tür pasif agresiflik olarak görmeye başlamaz mı?
Kaynaklar bu dinamiğin gölge yanlarından bahsediyor mu? Çok önemli bir noktaya değindin. Evet, bahsediyor. İşte ilişkinin sanatı da tam burada başlıyor. Eğer terazi kendi ihtiyaçlarını sürekli koçunkilerin arkasına atarsa zamanla pasif agresif bir tutum geliştirebilir.
İşte bu tehlikeli.
Kesinlikle. Koç da bu dolaylı eleştirilerden nefret eder. Anahtar kelime karşılıklı saygı. Koç, terazinin denge ihtiyacına saygı duymayı, terazi de koçun o anlık patlamalarını kişisel algılamamayı öğrenmeli.
Anladım.
Eğer terazi, koçun kılıcını parlatan ama aynı zamanda onu kınında tutmayı öğreten o denge unsuru olabilirse, bu ilişki durdurulamaz bir güce dönüşür.
Anladım. Yani ilişki bir nevi iki tarafında kendini geliştirdiği bir okul gibi. Peki ikizlerin rolü ne burada? O daha farklı bir hava enerjisi.
İkizlerin kıvrak zekası ve değişken doğası, koçun o yüksek temposunu ayak uydurarak onu zihinsel olarak besliyor.
Hmm.
Koç fiziksel olarak ne kadar hızlıysa, ikizler de zihinsel olarak o kadar hızlı. Sürekli yeni fikirler, yeni maceralar, anlık plan değişik. Koçun sıkılmasına asla izin vermez. Birlikte bir günleri diğerine uymaz.
Bu benzetme ilginç ama rüzgar ateşi sadece körüklemez, bazen dağıtır da. İkizlerin o sürekli fikir değiştiren dağınık enerjisi, koçun hedefe odaklı yapısını sabote edemez mi?
Edebilir tabii.
Yani koç bir şey bitirmek isterken ikizlerin "Aa şurada daha parlak bir şey var" demesi bir çatışma yaratmaz mı?
Yaratabilir. Koçun sabırsızlığıyla ikizlerin kararsızlığı çarpışabilir. Ama genellikle koç, ikizlerin bu entelektüel merakını ve esnekliğini canlandırıcı bulur.
Anladım.
İkizler, koça tek bir hedefe kitlenmek yerine seçenekleri de görmeyi öğretir. Koç da ikizlere fikirlerini eyleme dökme cesaretini verir. Yani birbirlerini tamamlarlar. Hava elementi ateşe hem yakıt hem de yön veriyor. Bu bütün ateş-hava ilişkileri için geçerli bir temel prensip aslında.
Çok net. O zaman ateş grubunun ikinci üyesine geçelim mi?
Geçelim.
Geldik sahnenin yıldızına, krallara ve kraliçelere, yani aslana. Alkış ve pohpohlanma olmadan yaşayamazlar. Yani aslan eve geldiğinde kapıda bir alkış tufanı beklemiyorsa bile en azından günün yıldızı geldi anonsu duymak istiyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak bu. İlk bakışta egoistçe görünebilir ama aslında bu bir hayranlık ve onaylanma ihtiyacı. Aslan parladığını hissetmek ister.
Evet.
Yaptığı işin varlığının takdir edildiğini görmek onun yaşam enerjisi, güneşten aldığı gücü yansıtma biçimi. Ama buradaki kilit nokta şu, kaynaklar aslanın sadece bir hayran değil, aynı zamanda kendi karakterinden ödün vermeyen, kendi de parlayan güçlü bir partner aradığını vurguluyor.
Yani evet efendimci birini istemiyor.
Asla ona evet hayran olacaksınız ama kendi sahnenizi de kaybetmeyeceksiniz.
Bu bana elimdeki notlardaki güç yansıması kavramını hatırlattı.
Orada diyordu ki Aslan'ın aradığı şey aslında bir güç yansıması. Yani partnerinin başarısı Aslan'ın kendi seçimlerinin ne kadar isabetli olduğunun bir kanıtı gibi.
Mükemmel bir tespit.
Bakın ben o kadar harikayım ki kendim gibi harika birini seçtim demek istiyor aslında. Bu da o egonun başka bir katmanı.
Kesinlikle. Düşünsenize, güçlü bir kralın veya kraliçenin yanına yine güçlü biri yakışır. Sürekli evet efendim diyen, kendi fikri olmayan biri aslana bir süre sonra sıkıcı ve hatta e, aşağılayıcı gelecektir.
Doğru.
Aslan meydan okumayı da sever. Ona hem hayran olan hem de gerektiğinde hayır bence böyle olmalı diyebilen kendi ışığı olan bir partner arar. Bu dengeyi kurabilen ilişki gerçekten bir güç birliği olur. İki yıldızın aynı sahnede parlaması gibi. Bırakmaya başladığında aslanın gururu incinebilir.
Hah, işte o kritik an.
Aynen. İşte bu noktada partnerin zekası devreye girer. Aslanı onore etmeyi, başarının bir takım oyunu olduğunu hissettirmeyi bilir.
Anladım.
Senin sayende başardım veya bu bizim zaferimiz gibi cümleler aslan için sihirli sözcüklerdir. Böylece rekabet ortak bir zafere dönüşür.
Anlaşıldı. Aslanın egosunu beslerken kendi kimliğini kaybetmemek anahtar. Peki ya Zodyak'ın filozofu, o özgür ruhlu gezgin yay?
Ah yay!
Onu bir eve kapatmaya, kıskançlıkla boğmaya çalışırsanız anında kaçar. Ona bir sahip değil, bir yol arkadaşı lazım. Sanırım en zor partnerlerden biri bu olabilir.
Zor ama doğru kişi için de en keyifli yol arkadaşı. Kaynak metinde tam olarak bu yol arkadaşı tanımının altını çiziyor.
Peki kim bu yol arkadaşı?
Ve bu yol arkadaşı için en güçlü aday yine bir hava grubu olan Kova. Çünkü Kova, yayın özgürlük ihtiyacına en çok saygı duyan burçtur.
Çünkü kendi de öyle.
Aynen öyle. Kova'nın kendisi de bireyselliğe ve özgürlüğe çok önem verir. Neredesin, kiminlesin diye sormak yerine bugün neler keşfettin diye soran bir ilişki dinamiğidir.
Fakat iki bu kadar özgür ruh, iki bu kadar bireyselliğine düşkün insan bir süre sonra iki ayrı yola gitmez mi? Bu ilişkiyi bir arada tutan harç ne? Geleneksel duygusal bağlar burada pek işe yaramıyor gibi.
Harç, entelektüel ve vizyoner bir bağ. İkisi bir araya geldiğinde sıradan ilişki dinamiklerinden çok ortak bir vizyonu paylaşan, entelektüel sohbetler yapabilen iki kaşif olurlar.
İki kaşif, güzel tanım.
Birbirlerinin ufkunu genişlet. Yayın felsefi derinliğiyle kovanın vizyoner ve toplumsal bakış açısı birleştiğinde ortaya inanılmaz bir zihinsel uyum çıkar. Birlikte dünyayı gezerler, yeni fikirler üretir. Onları birbirine bağlayan şey paylaştıkları macera ve geleceğe dair ortak hayalleridir.
Bu noktada şunu eklemek istiyorum. İlişkilerin bu tür haftalık dinamiklerini, yani gökyüzünün aşk hayatınıza etkilerini daha yakından takip etmek isterseniz, katıl kısmındaki haftalık özel analizler bu konuda size rehberlik edebilir.
Kesinlikle.
Çünkü bir hafta yay kova ikilisi yeni bir proje için beyin fırtınası yaparken, Diğer hafta gezegenlerin etkisiyle biraz daha o özgürlük alanlarına ihtiyaç duyabilirler. Bu dinamikleri anlamak önemli.
Evet, genel yorumların ötesinde haftalık gezegen hareketlerinin kişisel haritanıza etkisini görmek çok daha isabetli sonuçlar verir.
Peki, şimdiye kadar konuştuklarımızı bir toparlayalım. Anladığım kadarıyla ateş ve havanın uyumu yangının rüzgarla dansı gibi birbirlerini büyütüyorlar, daha da parlatıyorlar.
Çok güzel özetledin.
Peki ya diğer elementler? Mesela ateş ve su. Biri yakıyor, diğeri söndürüyor gibi. Kulağa tam bir felaket senaryosu gibi geliyor.
Kesinlikle riskli bölge olarak işaretlenen bir kombinasyon. Su ateşi söndürebilir. Yani su grubunun yengeç, akrep, balık, o yoğun duygusallığı, derinliği, zaman zaman melankoliye yatkınlığı, ateş grubunun o coşkulu, iyimser yaşam enerjisini tüketebilir.
Evet.
Ateş sürekli ileri gitmek isterken suyun dur bir geçmişi düşünelim, biraz duygusal an yaşayalım demesi ateşi boğabilir.
Ama her zorluğun içinde bir öğrenme fırsatı da yok mudur? Su ateşe ne katabilir ki başka hiçbir element katamaz? Hiç mi olumlu bir şey çıkmaz buradan?
İşte bu, astrolojinin yüzeysel yorumlarının ötesine geçtiğimiz ateş, sudan empatiyi, duygusal derinliği ve sezgiselliği öğrenebilir.
Hı hı.
Sürekli ben diyen ateş, su sayesinde biz demenin ne kadar değerli olduğunu keşfedebilir.
Tersi de mümkün o zaman.
Tersi de mümkün, ateş de suyu buharlaştırabilir. Olumsuz anlamda ateşin patavatsızlığı suyun hassas duygularını incitir. Ama olumlu anlamda ateş, suyun o ataletini kırarak onu harekete geçirebilir, hayata daha pozitif bakmasını sağlayabilir.
Yani bu iki tarafın da çok bilinçli çaba göstermesi gereken bir ilişki. Benim eşim yengeç, ben koçum, çok mutluyuz diyenler olacaktır. Bu nasıl mümkün oluyor?
Elbet. İşte burada haritanın bütününün önemi devreye giriyor. Kaynak metinde istisnalar kaideyi bozmaz, haritanın bütünü önemlidir.
Yani sadece güneş burcuna bakmak yetmiyor.
Asla. Sadece güneş burcuna bakmak, bir insana sadece pasaport fotoğrafından bakıp tanımaya çalışmak gibidir.
Çok doğru.
Mesela normalde ateşle zorlanan bir yengeç partnerin yükseleni ikizlerse, bu ona olayları daha az kişisel alma yeteneği verir. Veya bir koç burcunun ayı balıktaysa, o kişi bizim bildiğimiz klasik koçtan çok daha empatik ve hassas olacaktır. Haritanın bütünlüğü bu yüzden bu kadar kritik.
Sonuç olarak eğer bir ateş grubuysanız veya hayatınızda böyle biri varsa anahtar kelime sanırım macera, sıradanlıktan ve monotonluktan kaçın.
Kesinlikle.
Kaynaktaki şu tavsiye çok değerli, bunu dinleyicilerimizle paylaşmak istiyorum.
Partnerini seçerken seni kısıtlayan değil, seninle birlikte koşan kişiyi seçmeye özen göster. Unutma, senin ışığın çok parlak. Bu ışığı gölgeleyecek değil, daha da parlatacak birine ihtiyacın var. Bence bu her şeyin özeti.
Mükemmel bir özet. Ve bu sadece partner için değil, hayatın her alanı için geçerli bir tavsiye ateş grupları için.
Ve tabii ki kendi parlak ışığınızın potansiyellerine hangi rüzgarın onu daha da parlatacağını keşfetmek için katıl butonunu kullanarak kişisel analiz seçeneklerine göz atmayı unutmayın. Bu bir nevi kendi kullanım kılavuzunuzu okumak gibi bir şey.
Kapanışı yaparken ben de dinleyicilerimize şöyle bir düşünce bırakmak isterim. Ateş grubu bir partnere sahip olmak, sürekli yanan bir şömineye sahip olmak.
Hı hı.
Size sıcaklık ve ışık verir, sizi canlandırır ama kontrolü elden bırakırsanız veya yanlış odun atarsanız her şeyi yakabilir. Öyleyse asıl soru şu, siz elinizdeki bu ateşi besleyip büyütmek için doğru rüzgar mısınız yoksa onu istemeden söndürecek bir su mu?